Durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle. Dünya sokaklarını aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum.
Sen durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle. Dünya sokaklarını aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya.
Sen durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sen durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya.
Sen durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum.
Durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle. Dünya sokaklarını aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum.
Sen durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken.
Durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken ne
Sen durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes
Sen durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliğe yine adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum.
Durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum. Sabretmek bana göre duyguların anlamını kaybetmek, İstanbul'u terk etmek gibi ama zamanla dans etmek ya da son süratle beni hadi kendine çek. Dudaklarım kuru son bir nefes, beni sevme kadın bitti heves, başkasında olan aşkını seç. Bir düşün hayal et ölmüyorsun, yine çağrılarıma kulak asmıyorsun, açıyorsun ama beni duymuyorsun.